İşte programımızın açılış anonsunu yaptık. Kahramanmaraş'tan bahsettik, depremden bahsettik ve ben bir bilgi daha öğrenmiş oldum. Maraş'ın kelime anlamının Farsçadan türemiş halinin titreyen yer olduğunu da artık hafızamda yer ettim. Şimdi programda açılışımızı yaptıktan sonra ne yaptık efendim? Kahramanmaraş'ın o meşhur kesme dondurmasını ekrana getirdik. Ardından Gastro Maraş'ta Mürvet Hanım'la yöresel ürünlerden bahsettik ve doğa için müsaade istedik. İlerleyen dakikalarda buradan ayrıldıktan sonra Kahramanmaraş programımızın içerisinde Kahramanmaraş'ın tazesine firik, kuruduktan sonra da çıtır tarhanasından yüzlerce yıllık geçmişe sahip olan ama 2-3 kolay temin edilebilecek malzemeyle yapabileceğiniz çok lezzetli bir geleneksel yemeğini mutfağa girip yapacağız. Ama arada ne dedik? Şöyle dedik, bir doğa olsun. Şimdi bir doğa gelsin ekrana, beni görmeden doğayı bir verelim ekrana. Biz arabamıza bindik, sağ olsun Doktor Gökhan Hocam dedi ki siz dedi kaybolursunuz buralarda ki bir kere hatırlıyor musun Hüseyin abi, çok sağlam kaybolmuşluğumuz vardı.
Evet.
Navigasyona uyduk, bir yeri arıyorduk.
Gölün ortasını gösterdi navigasyon.
Garip bir yere gelmiştik. Bu sefer çok keyifli bir yolculukta diyeceğim ama ben yol boyu uyuduğum için tabii <laughs> yol boyu horul horul uyuduğum için gözümü bir açtım. Belli bir noktadayım. Şimdi uzaktan bir baktım. Şöyle gösterebiliriz. Karlı dağlar gözüküyor. Arada kayalıklar gözüküyor. Sonra bu çok gezmenin verdiği ukalalıkla ya dedim ki buraya dedim bu cam terası yapmak dedim gerekli miydi dedim acaba ya. Doktor Gökhan Hocam bir güldü. Dedi ki ya dur acele etme dedi. Hele dedi bir gidelim. Bir dedi terasa çıkalım, şu cam terasa. Bir dedi manzarayı gör. Ondan sonra karar verirsin. Vallahi bir gördüm. Hemen önce sosyal medyamdan bir canlı yayın yaptım. Doğru tahminler de geldi. Efendim Ali Kayası cam terastayız şu anda. Burası o büyük deprem felaketinden önce yapımına başlanılan ama depremden sonra açılan, bölge turizmine kazandırılan doğanın, suyun yeşille ve taşlarla buluştuğu, az sonra bahsedeceğimiz bir efsaneye sahip olan, sadece Kahramanmaraşların değil, şehir dışından da gezmeye gelenlerin araştırma yaptıktan sonra gezi rotalarında mutlaka yer verdiği ülkemizdeki çok keyifli, çok güzel seyredilecek, bol bol fotoğraf çektirilecek, doğaya hayran olunacak noktalardan biri. Sevgili hocam gel merhabalaşalım tekrar.
Ben böyle arada sizde programı açıyorum, sonra kayboluyorum, sonra tekrar beraber oluyoruz.
Evet.
Ne güzel yer burası yahu.
Evet. Burası Ali Kayası. Sizin de söylediğiniz gibi. Şöyle etrafımızı izlersek Torosların o muhteşem görüntüsünü buradan, yani bütün Torosları görebiliyoruz. Çok güzel bir manzarası var. Bir de buranın hikayesi var tabii. Niye Ali Kayası? Bizim atalarımız tabii her şeyi masallarla, coğrafyayı bir efsanelerle, masallarla hikayeleştirerek anlatmayı sevmişler. Herhalde buralara da ilk geldiklerinde bu coğrafyaya bakmışlar ve burada Hazreti Ali'nin buraya geldiğini, şu karşıda gördüğümüz Güredi Kalesi'nin olduğu, karşıda bir bölüm daha var. Kılıcıyla bunu yarıp Ali Kayası'nı iki parçaya ayırdığını ve altta Tekir'in suyunu Ceyhan'la buluşturduğunu hikayesi var. Buraya Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar'la burayı kestiğini, Düldül'le buradan şaha kalkıp karşı taraftaki Düldül Dağı var.
Sonra da Düldül Şah'a kaldırıyor.
Burada aslında 3 bölgenin daha adı Düldül. Buradan oraya geçtiğini anlatmışlar. Çünkü bu dağlar aslında hani biliyorsunuz atalarımız bu topraklarda yörük olarak yaşamışlar. Bu dağların her tarafını biliyorlar ve gördükleri böyle muhteşem coğrafyası olan yerlere de hikayeleştirip çocuklarına aktarmışlar. Mesela burada gördüğümüz bu oluşum tam 50 milyon yıllık. 50 milyon yılda oluşmuş bir coğrafi oluşumun üzerindeyiz.
Hatta şöyle karşıya geçtikten sonra da burada yazılana göre Düldül'ün de yani Hazreti Ali'nin atının bir süre kaldığı kutsal kabul eden bir mağara ve su kuyusu bulunuyor.
Evet.
Şifa verdiğine inanılan bu su ziyaret suyu olarak adlandırılıyor. Efsaneye göre Hazreti Ali kılıcı Zülfikar'ın ucu ile kayaya vurduğunda oyulan kayadan su fışkırıyor. Hazreti Ali'nin bu sudan içtiğine, abdest alarak namaz kıldığına, kayadaki çukur izlerinin de diz kapakları olduğuna inanılıyor. Burada da tabii zaman içerisinde adaklar adanıyor, yağmur duası için buraya geliniyor. Tabii bu artık Ali Kayası zaman içerisinde öyle bir duyuluyor ki filmlere konu oluyor, kitaplar yazılınca Büyükşehir Belediyesi olması lazım. Evet. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi de hazırladığı Ali Kayası Cam Teras projesi ile 2023 yılında burayı turizme kazandırıyor. Şimdi biz hep bu taraftan bahsettik. Biraz da şu tarafa doğru gelirsek
Hatta Hazreti Ali'nin ölümünden sonra Düldül'ün buraya geldiğini ve yalnız başına buralarda gezdiğine dair de rivayetler var.
rivayetler var abi. O hikayeler bitmez. O hikayeler bitmez.
Tabii o efsaneler, o hikayeler.
Efsaneler bitmez. Bu arada cam teras korkumuzu yendik. Onu da söyleyeyim. Şimdi şuradan aşağıya doğru baktığımız zaman da Ceyhan'ı görüyoruz. Bu Ceyhan değil mi? Yanlış bir şey söylemiyorum.
Evet, evet. Tekir Deresi'nin Ceyhan'la bağlantı noktası. Tam burası, şu gördüğümüz boğaz.
Şimdi hem Ramazan ayı hem kış burada çok güzel, hemen aşağıda da bir kafeterya var.
Sezon, turizm sezonunun aktif olduğu zamanlarda buraya gelen misafirler buradaki kafeteryada da oturup çayını, kahvesini şöyle uzaktan güvenlik arkadaşa soralım. Yiyecek içecek de vardır herhalde. Peki en son çay kaç liraydı burada? En son çay kaç liraydı?
Çayımız en son 10 ile 15 lira arası.
10 lira, 10 lira diyelim.
Fiyatlarımız çok uygundur efendim. Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi öyle bir hale geldik ki çayın 10 liraya belediye tesisinde çayın 10 lira 15 lira olmasına uygun demeye başladık. Çünkü gittiğimizden artık 50 liralara 100 liralara çaylar karşımıza çıkınca valla burası güzel, çok güzel. Şu tarafa doğru da yürüyerek devam edelim. Yürüyerek devam edelim. Bu arada Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi basın birimine de bize verdikleri tanıtım videosu, drone görüntüleri için de teşekkürlerimi ileteyim. Bizi büyük bir dertten kurtardılar. Burasının zaten başka türlü görüntüsü olmazdı. Drone görüntüsü çekmek burada yasak kardeşim.
Burada Mert Bey, eskiden Kayseri yolu buradan geçerdi. Yolun kenarında insanlar durur. Maraşlı olan veya bu bölgeden geçen herkes bilir. Ali Kayası'na arada biz de çocukken taş atıp ulaştırmaya çalışırdık. Kimse ulaştıramaz, ulaşırsa dileği kabul olur derlerdi. Şimdi bakınca tabii burası 150-200 metrelik bir alan. Menzelet Barajı nedeniyle de biraz yükselmiş bir su var. Aslında bu su Ceyhan doğal halindeyken çok daha farklı bir görüntüsü vardı. Bu haliyle de çok güzel. Dağların hepsini görmek bu bölgeden mümkün.
Vallahi
Burası muhteşem bir yer yani siz.
burası muhteşem. Daha da şöyle söyleyeyim efendim. Kahramanmaraş'ta biz hani şehrin içindeki görüntüleri, gastronomiyi, yöresel yiyecekleri verirken arada da burası gibi birçok yeri sizlerle paylaşacağız. Şuraya doğru da gidelim Hüseyin abi, merak ettim görüntüde ne var diye. Şimdi mesela hani şu an sakin ya abi, o kadar güzel ki. Bak yerlerde çöp yok, pırıl pırıl, tertemiz. Aslında her zaman olması gereken bu. Biz bu vesileyle bir kere daha rica edelim. Biz her programda bunun altını çiziyoruz. Geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili doğaya ve çevreye en saygılı ödül programını ödül aldık program olduğumuz için. Bizim için doğa çok önemli. Bakın her köşeye çöp tenekeleri koyulmuş. Yani ne olur işte böyle buluyorsanız buraya geldikten sonra da böyle bırakın. Ve korkuluklarla belirlenen alanların dışına kendi can sağlığınız için lütfen ama lütfen çıkmayın. Mesela şu açıdan da baktığımız zaman hem sol kol üzerindeki suyu hem bu aradaki boğazı, biraz kafamızı kaldırdığımızda karlı Toros'u hepsini muhteşem bir şekilde görüyoruz. Buraya giriş ücreti en son Kaç liraydı?
40 lira efendim şu an.
40 lira. Büyük ihtimalle öğrenci 20 lira, engelli bedava, gaziler bedava, şehit yakınları da bedavadır.
Kesinlikle efendim.
Onlar genelde öyle oluyor.
Evet.
40-20 belli bir kesime de bedava.
Kesinlikle efendim.
Şey de dikkatimi çekti. Yürüyüş yolunu gördüm. Bize en çok gelen taleplerden biri. Hani diyorlar ki çok güzel yerleri gösteriyorsunuz ama biz bedensel engelliler nasıl ulaşım sağlayacağız diye. Bunlar yapılırken mesela burada onu gördüm. Biraz daha düz yol, aralara birkaç tane rampa ki burada var. Yapıldığı zaman buraya gelen herkes tekerlekli sandalyesiyle de gelse rahatlıkla ulaşıp bu manzaranın tadını çıkartabilir.
Bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum ben bu arada. Mesela Ceyhan Nehri, ülkemizin en büyük nehri Maraş'tan çıkar. Doğu Ceyhan Adana ile özdeşleşmiş gibidir ama şu anda biz
Herkes Adana bilir ama. Hayırdır yani biz de Maraş'tayız ya, Adana'mızın Ceyhan'ı da hayırdır.
<laughs> o Ceyhan'ı biz buradan gönderiyoruz Adana'ya. Buradan geçiyor yani.
Bugün Adana'ya gelin de Adana'da söyleyeyim bunları.
<laughs> Neyse geliriz inşallah.
Ben size Adana'da bir söyleteyim. Bizim çok güzel arkadaşlar var orada da Aykün mü? Ben <laughs> yok ya şu
Yani bu da bir aslında bir bağ oluşturuyor Adana ile birlikte. Ceyhan'ın geçtiği her yerle biz kardeşiz aslında.
biz bütün dünyayla kardeşiz ya. Biz öyle bir soyuz ki ırk, din, millet ayrımı yapmadan, cinsiyet ayrımı yapmadan biz aslında muhteşem bir milletiz hocam ya.
Tabii tabii.
Biz dünyada kadına en büyük saygıyı gösteren toplumuz ya. Hanım deriz değil mi?
Tabii.
Diyorlar ya ben sizin hanınızsam o da benim hanım diyor ya. Ya bu ifadeyi dünyada kullanan, biz medeniyet bütün Avrupa tuvaletini balkonlardan aşağı yaparken bugün medeniyet denilen yerler biz dünyada tuvalet kullanan bir coğrafyayız. Ya biz baktığınız zaman dünyanın en güzel milletiyiz.
Evet.
Ben bununla da her zaman gurur duyarım. Her zaman gurur duyarım. Biraz Hüseyin abi görüntülerle için baş başa bırakayım. Drone görüntüsü ben inşallah vardır belediyenin, yoksa ters köşe olmayalım. Hüseyin abi çalış dayı çalış. Buradan çıkalım. Gidelim şu çıtır tarhana, soğan, zeytinyağı ve salçayla bir parça da ceviz lazım. Size bir çıtır tarhana, tarhana kavurması ellerimle hazırlayacağım. Tabii Mürüvvet Hanım'la beraber. Önce klip, sonra mutfak efendim. Rehber devam ediyor.